Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben sana fazlalık her şeyi gönderdim ama yenge.
Bugün sizlerle beraber arabayla video çekiyoruz.
Aklımda benim.
Evet. Büşra abla kendini göster.
Aklımda da icraata dökemiyorum. Ee, neler vereceğim?
Kanalımıza abone olun.
Mandal falan da vereceğim.
Like atmayı, şuradan Büşra ablanın kanalına abone olabilirsiniz.
Kullanmadığım mandallar var benim böyle taze taze.
Ve Büşra ablam benim kanalımda koyar, oraya da abone olabilirsiniz.
Yeni yani. Onlardan da vereceğim. Sonra ondan sonra iplerden de vereceğim.
İsterseniz hemen başlayalım mı? Başlayalım.
Fazla şey var. Hepsi aklımda benim de. Ha, iyi olsun bak.
İlk olarak onlara verelim. Durun size vereyim.
Bize var.
Var mı kolalı?
Açın.
Var var.
Evet, açtık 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 açtık. Şimdi nereden başlayalım? Senin sevdiklerinden başlayabiliriz arkadaşlar.
Sabaha kadar çekeceğiz. Sabaha kadar çekeceğiz.
Aynen aynen. Aynen. Kolalı var değil mi size?
Bize de kalsın.
Var var.
Hı.
Var var.
Evet şimdi.
Eskisine döndük biraz.
Evet. Şimdi yeşil uzaylı şöyle ağaç. Şempanze ağacı. Güzel. Ne gelirse. Elma geldi.
Tam şuraya yatacaksın ama yenge.
Mordan bir şey geliyor. Öyle mor. Mor değil de
Şey de var bende.
ne olur istediğim gelsin. Ay düşüyorlar.
Bakmam lazım da bir yere bakarken gördüm. Bir şey arıyordum.
Bir tane mor kek geldi.
Hani
Jelibon.
oya kenarlarını yapıyorsunuz ya, melek yapıyorsunuz ya, oya kenarlarını renkli renk.
Ben iki tane aldım ağzıma.
Bir sürü renkli ip var. Ya sen ne yaparsın ha?
Ananas en sevdiğim.
Bir sürü bir sürü dolu.
Bakalım ne çıkacak. Şempanze ağacı. O şurada ben.
Üç tane ağzım ağzıma.
<laughs>
Evet.
Hep tığla yapmalısın.
Ben bir, bir şey de ben sizi çok seviyorum biliyor musun?
Mango.
Çok komiksin, çok tatlısın. Kola mı?
Bunu kolayı açalım.
Ah su. Ay. Anne kola açar mısın? Kaka kola.
He?
Reklam gibi oldu.
Bir tane de kolamız vardır.
Kola içiyoruz, jelibon kola.
Evet. Ben de göstereyim. Şimdi beyaz kola içeceğim.
Ay bu adam bu kadını
İlk
Bir dakika.
vuracak.
olarak beyaz kola içiyorum. Beyaz.
Ya vuracak ya ölecek kadın.
Bir dakika. Ah.
Şimdi de siyah açalım. Hadi bismillah.
Ya ölecek. Bak bak.
Siyah kola. Şimdi ben.
Şey yapmışım. Oha.
Ay kadını camdan aşağı atacak.
İnşallah bunu zayıflarız.
<laughs>
Zaten ben zayıfım da. Sana bağlı. Dönecek kadar zayıflar.
Benim şortum var. Ama onu bilmedim.
Biz sana vereceğiz.
Hı.
Yani denizde sonra çıkarız.
Hı.
Aa, denize de yesek gidelim ama yürüme yasağı var.
Ne?
Beş tane yastıkla yatıyorum ya o evde yükselsin diye.
Kırdı.
Ondan sonra dün de şeyi aradım.
Merverimiz var.
Evde ne yüz elli üçü aradım. Şey için. Bak bu film çok güzel ha.
Sonra bir tane daha meyvemiz var.
Ay bak ayın düşüşü Rabia.
Ay.
Ayın düşüşü bak. Çok güzel film Büşra.
Aa!
Ondan sonra
İki tane de tutti frutti alanı var.
Biz bu arada reklam mı yapıyoruz, yiyoruz mu?
dedim böyle böyle hasta yatağı dedim. Hani kafası kalkıyor ya onların. O kadar yastığa gerek kalmaz dedim ben. Ama hastanedeki ücreti çok yüksek.
Ay sürekli yemedik de sürekli gel.
Ben onu Erol dedi ki çok dedi yüksek dedi o dedi hani nasıl indirip indirip. Çünkü indirip çıkarması var bir de onun.
Bunu artık beraber yeriz. Çünkü bu tek Ha.
Ağır ya. Kendini salıyor.
O çok güzel.
Hasta yatağı güzel olacak ama işte benimkiler
Her ikisini yeriz bakayım. Beraber yeriz.
Bir şey de benim benim telefonla bu ara bu ara.
böyle yatak. Daha alçak. Şöyle ya şimdi. Ay, şöyle ya.
İnsanlar onu sonra yiyelim. Koy oraya.
Buradan oturması kalkması daha iyi.
Ben yok.
Neden?
Ne yapayım Allah. Şey taktılar ya.
Abi ya.
Sonda. Böyle diyor bana. Aman diyor Özlem diyor üç beş taneden bir şey olmaz diyor.
Şu an sen animasyon mu arıyorsun?
<laughs>
Videodayım.
Ne?
Ya benimle konuşuyorum.
üç beş taneden bir şey olmaz diyor.
Telefon mu diyecektim?
İlk başta utandı. <laughs> Tamam mı? Aman dedim anne ne olacak? O da olur dedim. üç beş taneden bir şey olmaz.
İnşallah güzel bir şey bulursun.
Olur olur.
<laughs> Küçük anne zaten.
Evet arkadaşlar.
Ay, ay yanıyorum.
Şu an animasyonu izliyoruz Rabia'yla.
Gözümüzden görmeden
Ay çorap kaçtı.
Evet Türkçe.
çıkma işte bir iş var.
Rabia ne demek istersin?
Çok güzel. Bunlar uyuyorlar.
Kameraya.
Yurtta kalıyor bu çocuk, tamam mı? Ondan sonra korkuları gerçek oluyor ama o dev çok iyi bir de.
Eşekten mi?
Ben bunu daha bitirmedim. Anne Rabia da yesin.
Tamam o zaman bekleyeyim seni. Tamam bekle bekleyeyim seni.
Hastanede miydi abi?
Sen de yesene buradan. Ben ağzıma sürdüm sadece bir şey yapmadım.
Ya izleyin ama animasyonu Rabiş. Çok güzel o. Bayılacaksın filmi. Ben çok seviyorum filmi.
Alabilirsin.
Bak bak Rabia izle.
Hangisi?
Sen de izle.
Şu an gözüküyor. Ay yetimhaneye bak.
Asım'ın yanında.
Dışarıda gider.
Etsem ha, ha şey, haber olun dedikler doğrudur.
Bekle.
Ben anca bitirdim.
Bak ne güzel dedi. Birazcık kıs. Birazcık kıs Rabiş.
Böyle hesabına iki, iki üç tane kulak şey vardı.
Bu daha güzel onlardan değil mi?
Karıştırıyorlar ya. Oradan kulağımı şey yapmamış. Namazı kılacağım. Kudret almay mı kulak seni? He? Önceleri alıp da bana almış.
Bu sadece sınırlı açında.
Sarı merak ettim. En sevdiğim renk.
Yorar mı yapıyor bana?
Kedi de şeyde gidiyor. Ha? Ah, valla verdim öyle böyle var ya, kendime gelmiştim ama uykuyla. Öyle uyumuşum. Seni görmeye geldilerdi.
Bilmiyorum biraz.
Vallahi dedim hiç umurumda değil kimse. <laughs> Beni dedim sonradan da görürler. Resim çekiliyoruz ama yerimde değil, kendimde değilim ki.
Tavşan.
Anne anne.
Uyku. Vallahi ya ne günlerdi. Uyku çok önemli. O kadar önemli ki.
Havuç.
Ne günler Allah.
Ay yaşamış bu.
Sen bana benim ağzımı sümüklerimi silmedin. Burada mı sildin, Hasan abilerde mi sildin sümüklerimi? Nerede sildin? Bir yerde sildin.
Bakın arkadaşlar.
İlk geldim. Tuğba, kızlar.
Rabia ne demek istersin kamera?
Kalıyordum ya. Hep aynı yatakta yatıyorlardı. Bir güzeldi ki. Erol böyle yatıyor. Tuğba şeyden falan. Nasıl giriverdim işte. Filiz abla bile yazmış, dedi ki. Ah dedi ben orada olacaktım dedi. Sen dedi gece uyurdun dedi. Büşram'la dedi. Uyurdun dedi. Ha kocası mı?
Evet, son bir dakika tekrar beraber bitireceğiz.
Ha eşi. Kocası yok.
O kadar şey bitirmişsin olacak.
İstanbul'da ama çok içiyormuş.
Hı?
Şu an yanma challenge yapıyorum.
Ha?
Duymuyor.
Gökberk'in mi? Gökberk'in değil. Gökberk'in annesi adam.
Sağ ol.
Sevcan yaşarken Sevcan yaşarken boşan.
Dur aç elimi.
Şöyle.
Hı? Allah Allah, niye ki?
El abi arkadaş. Ne yapıyorsun bakayım?
Oynatmak istiyorum.
Oyun oynayalım mı? Ne oyun oynayalım? Telefondan. Barış abi Twitter oynayalım. Nasıl oynayacağız?
Bay bay arkadaşlar, kanalıma beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.
Olmaz olmaz.